Daha önce evet bir bağımlılık sürecim oldu. Eski bir madde bağımlısıyım. Yaklaşık 8 sene madde kullandım. Aslında 9 sene bir yılda full alkolle geçti. Şu anda 3 yıldır temizim. İyileştiğim yerde kendim gibi bağımlılara rehberlik ediyorum. Ben de onların iyileşmesi için elimden geleni yapıyorum. Eroin bağımlısıydım. 8 yıl, 9 yıl eroin kullandım. Ekstra son zamanlarda da metamfetamin bağımlılığı yaşadım. Sürecim bu şekilde başladı. Yani biz şöyle diyoruz artık eski madde bağımlıları olarak, artık Türkiye'de maddeye ulaşmak toz şekere ulaşmaktan daha kolay bir halde. Yani uyuşturucu Türkiye'de 5 dakika sloganıyla bakıyoruz. Çünkü gerçekten çok kolaylaştı. Yani hemen hemen her yerde ulaşabileceğiniz Telegram grupları, ağları mevcut. Çok isim vermek istemiyorum. Belki buradan da özendirici olur diye ama ulaşmak artık çok kolay ve kullanım yaşları da artık 13, 12, 14 yaşlara kadar düştü. Bunlar bizim bildiğimiz rakamlar. Bunu zaten her yerde söylüyoruz. Belki birçok insan da durumun çok farkında değildir ama bunun tek yöntemi rehabilite edilmesi, rehabilitasyon merkezleri. Çünkü bizim için uygun görülen tedavi programları çok yetersiz. Yani ben şimdi 9 yıllık bir bağımlıyım. 30 günde nasıl iyileşebilirim? 9 yıl boyunca hayatımı mahvetmişim, kayıplar vermişim, inancımı kaybetmişim, hayatımı sorgulamışım. Bana sunulan bir tedavi programı var 30 gün. Evet, bu belki detoks sürecinde yeterli olabilir ama bizim uzun bir süre rehabilite edilmemiz gerekiyor. Yetkililerden de bu çözümün üstüne düşmesini, gerekli şehirde, gerekli yerlerde bu konuda çalışmalar yapmasını çok isterdim.